Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere başarılı aktörümüz, yakışıklı oyuncumuz Akın Akınözü'nden birkaç sunumlarımız olacak. Dizilerin başarılı ismi Akın Akınözü şimdi de yepyeni bir diziyle yeniden ekranlara geri döndü. Partneri Bensu Soral ile beraber Tuzak dizisinin başrolüne çekilen Akın Akınözü'nün muhteşem görüntülerini, diziden gelen karelerini bir araya toplayıp sizler için takdim ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.